Eda bir yanlış yaptım. Ama tek bir yanlış yaptım. Bunu e, Eda Dünya'yla şöyle bir cümle kurdu. Benim hackerlara kimlik fotoğrafımı atan kişiyle ses kayıtlarını veren ve bu iftirayı üzerime atan kişi de aynı kişi dedi yayında. Kimlik fotoğrafını hacker'a ben attım. Ben böyle bir hata yaptım. Ama bir saat sonra abi yapmayalım. Şimdi ben detaylı anlatayım, bunu anlamayacaksınız. Ekip dağıldığında ben biraz çok yalnız kalmıştım. Gerçekten çok yalnız kalmıştım. Ee, hatta bizim bir ara Didem'le aramız bozulmuştu. O da Didem'e vakit ayıramıyordum çünkü hep Eda'ylaydım diye. Didem çok kıskanmıştı. Çünkü Didem'in tek